Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda prop firm'lerin ne olduğundan, tüm detaylarından ve sizin de kendiniz manuel olarak okuyabileceğiniz bu hazırladığım Excel dosyasından bahsedeceğim tüm detaylarıyla birlikte. Öncelikle eğer sıfırdan bu prop firm'leri Twitter'da duyduysanız veya Instagram'da reklamları karşınıza çıktıysa ya da herhangi bir Discord'da, Telegram'da bir trade topluluğuna üyeyseniz oralarda mutlaka duymuşsunuzdur bu prop firm'leri veya prop firm olarak değil fon yönetme firması olarak duymuş olabilirsiniz. Bunun önce size bir sıfırdan ilk açıklamasını yapmamız gerekiyor. Eğer biliyorsanız zaten videoyu ileri sarabilirsiniz. Bilmiyorsanız da yararlı bir bilgilendirme olacak. Bu prop firmalar şu oluyor aslında. Size belli bakiyelerde hesaplar sunuyorlar. Ancak sizin bu fonları, daha doğrusu fonlar sunuyorlar. Bu fonları yönetmeniz için belli bir sınavdan geçmeniz gerekiyor. Bunu sınav olarak düşünebilirsiniz. Buradaki hesapları satın almak için de belli bir, yani direkt, direkt size sıfırdan vermiyorlar bunu bedavaya. Sizin para ödemeniz gerekiyor. Bu para ödemeyi de sınav ücreti olarak düşünebilirsiniz. Tüm firmaların farklı farklı boyutlarda hesap türleri var. Ancak tüm hesaplar için kurallar aynı. Yani atıyorum 5000'lik hesapta %5 kar görevi olup 500 binlik hesapta %50 kar görevi diye bir şey yok. 5000'likte hangi görev varsa 100 binlikte de aynı görev var. Bu şekilde görevler oluyor. Sonrasında bu satın alma kısmını geçtiğimizde karşımıza asıl görevler geliyor. Bu görevleri bitirdiğimizde hesaplar bize tahsis ediliyor. Ancak yine bu hesaplar bize verildiğinde atıyorum bu para çekebileceğiniz aşamaya gelmek live hesaba geçmek oluyor. Canlı hesaba geçiyorsunuz. Bu arada bu prop firm'lerde yaptığınız bütün işlemler demo hesaplarda yapılan işlemler. Siz live'a da geçseniz, ilk challenge aşamalarında da olsanız her zaman sizin burada aldığınız işlemler demo hesaptan oluyor. Ve aslında firmaların da kendi söyledikleri şey, bu challenge'ları geçme oranı o kadar düşük ki size şöyle bir istatistik verebilirim. Bunlar MyForexFunds'ın ve MyFundedFX'in her ay oluşturduğu istatistiklerden geliyor. Birinci aşamayı geçebilenlerin sayısı en iyi ihtimalle %20. Satın alanların %20'si. İki aşamalı oluyor bu hesaplar genelde. İkinci aşamayı geçebilenlerin sayısı ise birinci aşamayı geçenlerin %40'ı ve live hesaba geçenler de, yani live hesaba geçenlerden para çekenlerin oranı da %20. Buradaki sayıları belki karıştırmış olabilirim ama işin sonunda ilk hesabı aldıktan sonra ilk para çekimini alabilenlerin sayısı binde 6. Yani 1000 kişinin sadece 6 kişisi bu payout'u alabiliyor. Geri kalanların hepsi ödediği paralar çöp olup firmaya kalıyor. Ve burada firmaların diyebilirsiniz, yani bu firmalar bana niye bu parayı veriyor veya ben kar ettiğimde bunlar nasıl bu karla başa çıkıyor veya zarar ettiğimde onlar nasıl batmıyor diye düşünebilirsiniz haklı olarak.
Burada da şunlar devreye giriyor. Sizin zaten live aşamaya kadar geleceğiniz yerlerde bu görevleri tamamlama için aldığınız işlemlerin hepsi direkt demoda. Yani firma bunların hiçbirinde sizin işleminizi almıyor. Ve bu prop firmler siz live'a geçtiğinizde yine tüm hesaplar olmuyor. Ancak bazı hesapların kendi analistleriyle değerlendirdikten sonra, risk analizlerini yaptıktan sonra güvendikleri traderların işlemlerini copy trade ediyorlar aslında gerçek marketlerde ve o hesap boyutunda. Bunun için tabii bunu da yine hepsinde yapmıyorlar. Ama yaptıklarında da eğer bir zarar olursa o zarara göz yumuyorlar artık. Çünkü zaten onun işlemine gelebilmek için, yani o işlemi kopyalamak için o trader'ın gerçekten onlara kendini ispatlaması gerekiyor. Çektiği payout'larla olsun, aldığı işlem türleriyle, işlem stiliyle olsun kendini kanıtlaması gerekiyor. Ve devamında da bu işlemleri bazen prop firmalar kopyalayabiliyor gerçek marketlerde. Ancak zaten tüm prop firmlerin CEO'suyla YouTube'da bunların podcastlerini bulabilirsiniz. Ben dinlemiştim zamanında. Prop firmlerin CEO'ları diyor ki sizin çektiğiniz paralar zaten failleyenlerin ödediği paralardan geliyor çoğunluğu. Yani atıyorum siz 100 binlik hesaptan 5000 dolar profit split'ten sonra 5000 dolar para çektiniz. Aslında bu 5000 dolar firmaların size copy trade atmasından gelmiyor. Bunlar hesabı failleyenlerden geliyor. Çünkü burada o kadar yani zor demek doğru olur. Yani bazıları için kolay olabilir ama genel kitleye baktığımızda bunları geçmek zor bir işlem. Zaten oranlara baktığımızda da, istatistiklere baktığımızda da böyle. Yani bunlar bedava para makinesi gibi çalışıyor. Ancak siz kendi hesabınıza, yani daha doğrusu kendi işlemlerinize, kendi trade'inize güveniyorsanız burası sizin için bedava para kapısı. Bu şekilde firmalar kendi risklerini yönetiyorlar. Ancak burada bir konu daha var. Bu konuda firmalarda alabildiğiniz maksimum hesap limiti. Yani firmalarda burada max allocation denilen şey sizin toplam kullanabileceğiniz ve sahip olabileceğiniz live hesap miktarı. FTMO'da mesela toplamda 400 bin dolarlık hesaba sahip olabilirsiniz. True Forex Funds'da da yine aynı şekilde 400 binlik. E8'de 300, MyForexFunds'da 600, Funded Next'te 300 diye gidiyor. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Eğer siz bu 400 bini aynı hesaptan geçerseniz zaten siz kural ihlali yaptığınız için, yani toplam yönetebileceğiniz fon miktarını geçtiğiniz için sizin hesaplarınız kapanabilir. O yüzden buna dikkat edin. Buna neden diye soracak olan arkadaşlar da olabilir. Bunu da şu şekilde özetleyeyim. Mesela siz FTMO için 400 bin dolarlık bir fonu kesinleştirdiniz diyelim.
Bu görevler arasında kar görevi ve zarar görevi oluyor prop firmalarında. Zarar görevi hepsinde hemen hemen %10'luk hesap zararına ulaştığınızda sizin hesabınız patlar. Yani 400 binlik hesapta siz 40 bin dolar zarar ederseniz firma sizin elinizden hesabınızı alıyor. Ama bunu live hesapta düşündüğünüzde 400 binlik hesaba ulaştığında firmanın kendine belirlediği risk oranı trader başına 40 bin dolar para kaybetmek maksimum. Scaling'i saymıyorum, direkt ilk hesap türünden sayıyorum. Ancak bunu bazı kişiler, işte benim etrafımda da var veya Twitter'da başkalarından gördüğüm de oldu. Bir firma üzerine sadece bir firmadan çalışıyorlar ve mesela kendi adını alıyor, annesinin adını alıyor, babasının adını alıyor, kardeşinin adını alıyor. Bu şekilde atıyorum 5 kişiden alıyor, 2 milyon dolarlık fon yönetmeye çalışıyor FTMO'dan. Ancak firmalarında şu şekilde takip sistemleri var, VPN sistemleri var. Eğer sizin aynı IP'den girdiğinizi belirlerlerse sizin hesaplarınızın hepsini patlatırlar. Her ne kadar live'a geçmiş olsanız bile ve paranızı ödemezler. Veya bazen karınızın %25'ini ödeyebilirler. Bunlara dikkat edin. Yani oradaki kurallara dikkat edin. Sonra başınız belaya girebilir çünkü. Veya işte başka firmalardan hesapla, daha doğrusu yine FTMO özelinden örnek vereyim. 400 binlik bir hesap bende var. 400 binlik bir hesap ablamda var diyelim. Farklı illerdeyiz. Farklı ülkelerde de olabiliriz. Ancak bizim bu fon bağlama sistemleri oluyor. Yani sizin tüm fonları bir tane uygulamada MetaTrader'larınıza giriş yaptığınızda o MetaTrader hepsinde aynı işlemi otomatik açıyor. Bu tarz bir şey yaparsanız sizin açacağınız işlemlerin zamanı, miktarları ve riske ettiğiniz oran aynı olacağı için IP'niz farklı olsa bile bundan dolayı yine başınız belaya girebilir. O yüzden bu kurallara uyun. Hangi hesap türünü seçmemiz gerekiyor diye kendinize veya bana sorabilirsiniz. Burada belirli faktörler var aslında. Çünkü firmalar hepsi kendisi farklı özellikler sunuyorlar. Mesela burada E8'e bakarsanız 3 aşamalı hesapları var. Bu 3 aşamalı hesaplar sayesinde hepsinden daha ucuz fiyata alabilirsiniz. Veya True Forex Funds'ın kriptolarda ve hem daha fazla kripto paritesi var hem daha fazla nasıl diyeyim spread oranları çok daha düşük ve spreadleri de çok daha düşük. İlk FTMO'ya baktığımızda FTMO'nun kendi traderlarına özel sistemde psikologları var. Direkt psikologla konuşabiliyorsunuz. MyForexFunds'ın VIP sistemi var. Eğer karlı bir tradersanız, o VIP sistemine kabul olursanız 3 ay payout almanız gerekiyor.
Ve o VIP sistemiyle her gün direkt işlemi kapadığınız anda parayı çekebilirsiniz ve %90 payout'a ulaşabilirsiniz. Funded Next'e baktığımızda orada %15 ekstra aşamalardan gelen karın geri ödemesi var. Yani siz 100 binlik hesabı live'a geçirirseniz ilk payout'unuzda ettiğiniz karın üstüne 500 dolar giriş bakiyeniz, üstüne 2000 dolar phase'lerden aldığınız karların da ödemesi. Yani sizin karınızı ekstra olarak ilk ay ekstra 2500 dolar para ödeniyor size. Bespoke Funding yani BFP'ye baktığımızda burada karşımıza kendisi targetları ulaştığında otomatik olarak hesapları kapıyor ve gerçekten arayüzü, sitesi güzel bir sistem. Maven Trading slippage konusunda ve buyback konusunda gerçekten çok avantajlı bir sistem. Diğer aşağıdakileri tam olarak bilgim yok ama onları da gelecek zamanlarda öğrenip size anlatırım. Ve bu arada şunu da üstünden geçmem gerekiyor. Sizin için kolaylık olsun diye sol tarafta gördüğünüz gibi firmaların logoları var. Bu logoların üstüne geldiğinizde, mesela FTMO'nun üstüne geldiğinizde benim YouTube kanalımdaki FTMO'yu anlattığım videoyu yönlendiriliyorsunuz. Veya şu anda kanalımda yüklü olan Funded Next'in videosu var. Üstüne geldiğinizde benim Funded Next videoma gidebilirsiniz. Veya Maven'da ilerleyen günlerde video paylaşacağım. Şu an hazır. Burada gördüğünüz gibi linke basarak Maven'a gidebilirsiniz. Sonrasında BFP olacak sonraki video. BFP, E8 ve diğer kalan firmaların videosunu çekmeyi planlıyorum. Sıralama bu şekilde olacak. BFP'yi yüklediğim zaman burada üstüne geldiğinizde direkt o videoya yönlendiriliyorsunuz ve bu şekilde alabilirsiniz. Sonrasında tekrardan <clears throat> ilk sorumuzun cevabına geldiğimizde hangi firmayı tercih etmeliyiz diye. Eğer güncel olarak bir para sıkıntınız yoksa, yani ben ekstra para verebilirim, kuralları da bir tık daha zor olsun, yani %8 kar etmek yerine ben %10 kar da ederim diyorsanız benim size önerim her zaman FTMO olur. Çünkü FTMO bu prop firmleri başlatan firma ve 8 yıldır bu faaliyetlerini sürdüren bir firma. O yüzden aralarındaki en güvenilir olanı açık ara FTMO'dur. Sonrasında eğer ben kripto da trade etmek istiyorum derseniz size True Forex Funds'ı öneririm. Yine fiyatı bir tık daha pahalı oluyor. Ama ben ucuz alternatiflere yönelmek istiyorum, İlk aşamalarda bu kadar para vermek istemiyorum derseniz de burada gördüğünüz en alttaki hesapları alabilirsiniz. Maven Trading, TFT, The Funded Trader, Funded Engineer veya MyFundedFX. Mesela bu myfundedfx de bu sene başından beri faaliyetlerini sürdürüyor. Ancak Twitter'daki kitlesini gerçekten çok hızlı topladığı için herkese güzel reklam yaptılar.
Veya sonrasında Funded Next'i de tercih edebilirsiniz. Burada ekstra olarak şu an myforexfunds üzerinde bir regülasyon olduğu için siz tercih ederken benim size önerim en azından ülkeleri farklı seçin. Yani burada zaten ilk ülkelere baktığımızda FTMO Çek Cumhuriyeti'nde, True Forex Funds Hungary'de, şu an Türkçesini hatırlamıyorum ülkenin, kusura bakmayın. Ama burada gördüğünüz gibi çok fazla Amerika merkezli ve Amerika ve Kanada merkezli firmalar var. E8, myforexfunds, Maven Trading, The Funded Trader, MyFundedFX. Bunlar hep Amerika ve Kanada lokasyonlu firmalar. O yüzden bunlardan da bir sepet yapmanızı öneririm. Olur da bir firma bir hata yapmıştır. Yani bunu bilemeyiz. Aynı FTX olayını bilemediğimiz gibi. Bundan dolayı firma seçerken de, prop firm seçerken de benim size tavsiyem sepet yapmanız olur. Belirli kampanya dönemlerini yakalarsanız mesela FTMO yılbaşında veya Black Friday'de %20 indirim yapar. O gün %15, %20 indirim yapar. Genelde %15 yapıyor. O günü yakalarsanız ben mutlaka FTMO'dan bir hesap alın derim size. Eğer başarılıysanız ve prop firm yapmak istiyorsanız veya onun dışında Amerika based'li olmak istemiyorsanız Funded Next ve BFP'yi seçebilirsiniz. Bu sayede hem Dubai'de olur hem İngiltere merkezli bir firmanız olur. Bu şekilde çeşitlendirebilirsiniz ve benim de size önerim çeşitlendirmek olur. Yani eğer bu ilk 3 firmadan birinde değilseniz, FTMO, True Forex Funds, My Forex Funds veya E8'de değilseniz ben o firmayı fullleyene kadar hesap almanızı önermem. Ama diğer firmalardaysanız mesela atıyorum Funded Next'te 50 binlik hesabınız live'a geçti diyelim. Ben sonraki hesabınızı ne olur ne olmaz diye BFP'den almanızı öneririm. Ondan sonra Maven'a bakarsınız. Ondan sonra MyFundedFX'e bakarsınız. Yani totale baktığınızda daha çok hesapla işlem alma nasıl diyeyim zorluğunuz oluyor. Ancak günün sonunda olur da bir gün yine böyle bir kanunla ilgili bir değişiklik olur veya firma arka planda kendisi bazı nasıl diyeyim gizli işler yapıyordur, ceza yer. Burada tüm paranız tek seferde gitmesin. O yüzden bu riski almaya değer bence. Yani daha doğrusu riski almaya değer derken zorluğa değer. Daha fazla firmadan aynı anda işlem alma olayı için. Ben böyle çeşitlendirmenizi öneririm. Ama eğer öğrenciyseniz ve gerçekten para kısmında problemleriniz varsa benim burada size önerim bu fiyat karşılaştırma tablosundaki 5000'lik ve 10.000'lik hesaplar olur. Bunlarda da karşımıza çıkan zaten Maven Trading ve MyFundedFX oluyor. Yani ilk hesaplarınızı buralardan alabilirsiniz. Bu hesaplardan çektiğiniz payout'la daha büyük firmalara gitmenizi öneririm. Özellikle Bu şekilde bir para sıkıntınız varsa ilk etaplarda ve atıyorum Maven'dan 10 binlik hesap aldınız. O 10 binlik hesapta işler çok iyi gitti. 1000 dolar payout aldınız veya 2000 dolar payout aldınız. Sonraki atıyorum 100 binlik hesap almak istediniz. Bu 100 binlik hesabı ben ilk seferde size Funded Next'le öneririm. Çünkü Funded Next'te o hesabı live yaptığınızda direkt olarak elinize cash geçecek ekstra 2500 dolar. O yüzden buradan gelen para sizin çok işinize yarayabilir. Bu sebeple ben size üçüncü olarak veya ikinci olarak Funded Next'i öneririm. Ondan sonra artık işleri yerine oturttuğunuzda daha safe gitmenizi ve ftmo, True Forex Funds, My Forex Funds, E8 gibi firmalara yönelmeniz benim nasıl diyeyim? Yani benim yapacağım strateji olur. Bu şekilde bir strateji izleyebilirsiniz. Bu hangi firmayı seçelim konusuna gayet detaylı bir cevap verdiğimi düşünüyorum. O zaman diğerlerine bakalım şimdi. Bu şekilde firmaları seçebiliyorsunuz. Kar hedefi olarak genellikle birinci aşamada %8 olur kar hedefleri. Bazı firmalarda daha yüksek, bazılarında bir tık daha düşük olabilir. İkinci aşamada da hemen hemen yani 100 firmanın 99'unda ikinci aşamanın hedefi %5'tir. Siz bu kar limitlerine ulaştığınızda live hesaba geçmiş oluyorsunuz ve o hesapta artık ettiğiniz karları çekebiliyorsunuz. Zararlar totalde %10 olur genelde. %10'dan %14'e kadar gidiyor ama çoğunda %10 olur. Günlük zarar da yine %5 olur çoğu firmada. Bu balance base'i zaten söyledik. Yani çok büyük bir açıklama yaptık üstüne. Profit split hemen hemen hepsinde %80'den başlar. Sadece MyForexFunds'da %75'ten başlıyor İlk ay için. İkinci ayda %80 oluyor. Üçüncü ayda %85 oluyor. Bunu ay ay değil de payout olarak yapalım. Çünkü 2 haftada bir de payout alabilirsiniz. Bu şekilde yükseltebiliyorsunuz. Veya scaling yaptığınızda bunu %90'a kadar çıkarıyorlar. Hesap kaldıraçları yine buradaki sütundan hepsine tek tek bakabilirsiniz. Ancak kaldıraç ben çok fazla önemi olduğunu düşünmüyorum. Brokerlara geldik. Brokerlarda büyük firmalar genelde kendi brokerını kullanır. Mesela FTMO'nun brokerı kendisi veya True Forex Funds'ın brokerı kendisi. Diğerleri genellikle 8cap çok fazla kullanılır. Zaten 8cap ve Think Markets burada en çok kullanılan diğer firmalar oluyor. Diğer brokerlar oluyor daha doğrusu. Buradaki lot başına komisyonları görebilirsiniz. İnaktiflik süresi denilen şey, siz bir live hesabınız olsun veya challenge aşamasında bir hesabınız olsun. Eğer 30 gün boyunca hiç işlem almazsanız bu hesaplarınızı size silebilirler veya bazıları sadece inaktif ediyor hesabı. Siz mail attığınızda bunu tekrar aktif hale getirebiliyorlar.
Buradan bu firmaların kurallarını takip edebilirsiniz. Bu şekilde her şeyi söylediğimi varsayıyorum. Sonrasında fiyat karşılaştırması kısmına geldiğinizde de direkt olarak buradan hepsine göz atabilirsiniz. Genel olarak videoda söyleyeceklerim bu şekilde ve bu dosyayı hazırlamak gerçekten çok uzun zamanımı aldı ve benim gibi sıfır Excel bilgisi biri için formüller olsun veya genel sistemleri anlamak olsun gerçekten çok uzun zamanımı aldı. O yüzden eğer benim bu emeğimin de karşılığını vermek isterseniz veya bana destek olmak isterseniz de burada yer alan 3. sütundaki satın alma butonundaki alışveriş sepetinin üstüne geldiğinizde benim referans linkimle satın alma linki var burada. Yani cümle tam olmadı ama benim referans linkim yer alıyor burada. Hepsinin üzerine geldiğinizde buradan tıklayarak direkt siteye yönlendiriliyorsunuz. Buradan giriş yaparak, kayıt oluşturarak hesabınızı yapabilirsiniz. Bunu yaparsanız mutlu olurum. Bu arada ilk üyeler için geçerli ve ilk siparişler için geçerli. Devamlı bir nasıl diyeyim, referans olmuyorsunuz. Sadece ilk aldığınız hesaptan bana belirli bir pay geliyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Dediğim gibi desteklemek isterseniz buradan satın alırsanız beni memnun edersiniz. Yine indirim kodları buralarda mevcut. Bunlarla birlikte hesaplarınızı satın alabilirsiniz. Buraya bu arada benim atlamış olduğum belki firmalar olabilir. Yeni yeni çıkanlardan ve hızlı yükselen firmalar olabilir. Bunları da yorumlar kısmına veya Twitter'dan bana yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım ve bu listeye de eklemeye çalışırım. O zaman beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.